Evet arkadaşlar merhaba. Yayınımıza tekrar hoş geldiniz. Şimdi çıkmış sorular ikinci bölümü çekiyoruz. Isı sıcaklık konusu ile ilgili. Girişte de böyle bir şey göstermiş oluyorum. Ben bir yandan konuşurken gözüksün diye. Her videoda böyle bir şey yapmayı düşünüyorum. Bu videoda başlamış olduk arkadaşlar. İyi günler diliyorum. Sorularımıza başlayalım. Isıca yalıtılmış bir kaptaki sıcaklığı sıfır derecenin üstünde olan suya sıcaklığı sıfır derecenin altında olan bir buz ekleniyor. Hemen ne yapıyoruz? Grafiğimizi çiziyoruz. sıfır derecenin altında bir buz. İşte eksi elli derece diyelim. sıfır derecenin üstünde olan suya. Buna da artı kırk diyelim. Tamam. Bunlar bir araya getiriliyor. Sistem ısıl dengeye gelinceye kadar geçen sürede aşağıdaki yargıdan hangisi kesinlikle doğru olur? Kesinlikle diyor arkadaşlar. Buzun tamamı erir. Ya buzun tamamı erir mi? Eksi elli derecede apartman kadar bir buz düşünün. kırk derecede de avuç kadar bir su düşünün. Bu su e, buzu eritir mi? Eritmez. Bu olmaz. Buzun sıcaklığı artar. Bu kesinlikle doğru. Neden? E, arada bakın şu eğimli yerlerde ise denge sıcaklığına gelebilmesi için aşağıda olan e, yukarıya çıkar, yukarıda olan aşağıya iner. Bu kesinlikle böyledir. Dolayısıyla B şıkkımız doğru ama yine de diğer şıklara bakabiliriz. Buzun sıcaklığı değişmez. Yanlış, değişiyor işte. Suyun tamamı donar. Suyun tamamı donar diye bir şey yok. Biraz önceki örneğin aynısını söyledim. Apartman kadar bir suyumuz olsun kırk derece. Avuç kadar bir buzumuz olsun eksi elli derece. Ne olur? Suyun tamamı donar mı? Donmaz. Sıcaklığı değişmez diyor. Yok, bu da suyun sıcaklığı değişir. kırkın altına düşer. Evet, geçiyorum. Isıca yalıtılmış bir kapta sıfır derece sıcaklıkta yüz gram buz vardır. Bu kaba altmış derece sıcaklıktaki sudan yüz gram ekleniyor. Isıl denge sağlandıktan sonra kaptaki buz ve su miktarı için ne söylenebilir? Şimdi ne yapacağız? Bakın elimde bir su var. altmış derece suyum var. Bu ne kadar buzu eritebilir? Yani su miktarını bana soruyor. E, buz var. Buzun ne kadarını ben eritebilirim? Şimdi mesela diyelim. Bakın olay şöyle aslında. Şöyle bir grafiğimiz olsun. sıfır derecede buz. Buz burada sıfır derece. Ee, öbürü de altmış derece. altmış derece yüz gram.
Ne olacak? Bu buraya gelmesini isteyelim. Yani ta sıfıra kadar düşsün. Dolayısıyla e, suyun vereceği ısı miktarını ölçerken hani dedik ya bu eğimli yerlerde maciti kullanacağız. Düz yerlerde M çarpı L'yi kullanacağız. Şimdi maciti kullanalım. M'si kaç? yüz gram. C'si kaç? Burada vermiş bir suyun. Delta T dediği kaç? altmış dereceden sıfır derece. Burası sıfır derece. altmıştan sıfıra düştüm. Delta T dedi sıcaklık farkı. altmış da bu. Ne oldu? altı bin kalori oldu. Şimdi altı bin kalori ne kadar buzu eritebilir? Buzu eritmek için verilmesi gereken ısı miktarı M çarpı L'ydi. O zaman Q eşittir M çarpı L'den şu altı bini şuraya yazıyorum bakın. altı bin eşittir. Ne kadar buz eritir? M. Onu bilmiyoruz. L de seksen. Burada vermiş. Dolayısıyla bunları bölersem M kaç çıkar? Ee, sekiz ne olur? yedi olur. Değil mi? Ee, evet yedi olur. Ondan sonra elli altı, kırk, kırk, evet beş, yetmiş beş. M eşittir yetmiş beş grammış. Yani bakın altı bin kaloriyle yetmiş beş gram buzu eritebilirim. Eritebilirim. Şimdi yetmiş beş gram buz eridi. E ne kadar kaldı? yirmi beş gram kaldı. Su yüz yetmiş beş oldu. C şıkkı olur. Geçiyor. Buna bakalım. Ne diyor? Şekildeki ısıca yalıtılmış K L kaplarındaki eşit hacimli sularla eşit kütleli buzlar ısıl dengededir. Kaplardaki eşit kesit alanlı borulara sabit debide yüz derece sıcaklıkta su gönderilmeye başlanıyor. Tamam. K'daki borunun boyu L'dekinden kısa. Şimdi bu daha kısa bir şey. Örnek verelim. Bu on santimetre olsun. Bu da işte ne olsun? yüz santimetre olsun. Hani şöyle dolaşıyor. Bak şöyle dolaşıyor. Yılan gibi. Evet. Hangileri doğrudur demiş. Borulara gelen su çıkıncaya kadar sürekli soğuyor. Tamam. Bakalım. K'daki buzun kütlesi L'deki buzun kütlesinden küçük kalır. Bu yanlış. Çünkü bakın ikisi de yüz dereceyle gönderiyorum. Burası daha uzun olduğuna göre içeride daha fazla kalacak ve e, suya daha fazla ısı verecek. Dolayısıyla bu buz daha fazla erir. L daha küçük kalır. Bir yanlış. K'daki buzun sıcaklığı L'deki buzun sıcaklığına eşittir. K'daki buzun sıcaklığı L'deki buzun sıcaklığına eşittir. Bu doğru. Neden? Bakın K'daki borunun boyu L'dekinden kısadır diyor.
Ve buzların erime sürecinde diyor bakın. Buzların erime sürecinde. Yani eridi, su oldu demiyor. Erime sürecinde diyor. Dolayısıyla hep sıfır santigrat derecedir. iki doğru. üç. K'daki borudan çıkan suyun sıcaklığı L'deki borudan çıkan suyun sıcaklığından yüksektir. Bu da doğru. Çünkü kısacık bir yer gidiyor. Ne oldu? doksan beş attım kafadan. Bu e, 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 yapana kadar burası zaten sıfır santigrat derece. Ne yapacak yüzü? Soğut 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 derken mesela seksene gelecek. Atalım. Dolayısıyla üçte doğru. Ne oldu? iki ve üç. Yani E şıkkı olur diyoruz. iki bin onda sorulmuş. Kolay soruymuş. Geçelim. Buna bakalım. Bir sıcaklık ölçer yani termometre normal koşullarda ölçeklenirken buzun erime noktası yirmi x. Kaynama noktası iki yüz yirmi x işaretlenmiştir. Sıcaklık ölçeğiyle ölçülen yüz x kaç derecedir? Şimdi bizim Celsius amcanın yaptığı termometrede neydi? Burası sıfırdı. Burası yüzdü. Arada kaç bölme vardı? yüz bölme vardı. Şimdi bu X amca yapmış bu sefer termometreyi. Donma noktası, bunlara donma noktası ve kaynama noktası diyoruz. Bunun donma noktası neymiş? yirmiye iki yüz yirmi. E, aradaki bölme sayım ne kadar? Burada da iki yüzmüş. Diyor ki yüz x. Bakın şurada yüz bölmesi var. Buraya yüz x diyelim. Santigrat derecede kaçtır diyor. Oraya da x diyelim. Veya A diyelim. Karışmasın x'lerle. Evet. Şimdi bakın iki yüzde yüz derece gösteriyor. Ama bakın birim olarak kaç tane mesafe var? yüzde yirmi aralığında seksen tane bölme var. Bakın seksen bölme var. Yani iki yüz bölmede iki yüz bölmede sekseninci bölmeye denk geliyorsa yüz bölmede kaçıncı bölmeye denk gelir? Buna A demiştik. Buradan ne olur? yüz, iki yüzde seksen ise yüzde kırktır. Yani burası kırkmış. Yani A şıkkı geçiyor. Hangisinde verilen nicelik karşısındaki ölçme aracıyla ölçülmez? Termometre doğru. Kuvvet dinamometre doğru. Basınç manometre kapalı gazlardaki basınç evet doğru. Akım şiddeti ampermetre doğru. C şıkkı yanlış. Yanlış olan barometreyi ölçmez. Barometre hava nemini ölçmez. Evet, geçelim.
Buna bakalım. Öz ısıları sırasıyla C, iki C, kütleleri M, iki M olan X, Y cisimlerin sıcaklıkları T bir'dir. Bu cisimler T süre ısıtıldığında sıcaklıkları T iki oluyor. Bu sürede X cisminin aldığı ısı miktarı Q olduğuna göre Y'ninki kaç Q olur? Şimdi bakalım. Ya yapacağımız macit. Şimdi X'in C'si C, M'si M, T bir'de bu. Tamam. X cisminin aldığı ısı miktarı Q olduğuna göre Y'ninki kaç Q'dur? Bakalım. Q eşittir. X'in M'sine M demiştik. C'sine C demiştik. Ne diyor? Bakın e, sıcaklıkları T iki oluyor diyor. Ne diyeceğiz? T iki eksi T bire gerek yok. Delta T diyelim direkt. Çünkü onlarla bir işimiz yok. Peki Q üssü diyelim veya Q Y diyelim. Y'nin kaç Q olur diyor. Aldığı ısı miktarı. Evet. Şimdi bunun iki C ve iki M. Y'nin M'si iki M, C'si de iki C diyoruz. Peki sıcaklıkları T bir'den T ikiye gelmiş. Bunlar farklı farklı zamanlarda ölçülmüş şeyler. Evet. Delta T'lerim aynı. E, dolayısıyla ne olacak? dört macit olacak. Şurası da biz zaten Q demiştik. Ne olacak? dört Q olacak. Doğru cevap. Geçtim. Buna bakalım. Ne diyor? Pardon. Bakırdan yapılmış M K L N. Bakırdan yapılmış. Demek ki hepsinin C'si C. Hepsinin C'si C. Aynı madde. Kütleleri farklı. Sıcaklık zaman grafikte şekildeki gibidir. Cisimlerin birim zamanda aldıkları ısı enerjileri eşit olduğuna göre. Bakın böyle bir ifade varsa şu zaman ekseninde grafikte T yerine direkt Q'yu yazabilirsiniz. Yani aldığı ısı miktarları her an aynıymış. Dolayısıyla bunları direkt Q ile gösterebilirsiniz. Tamam, M K L N kütleleri ilişkisi nedir? Şimdi bizim formül ne? Macit, kel macit. Şimdi C'ler aynı. T'ler ve M'lere bakacağım. Şimdi e, K için yapalım. Ne diyelim? Q, bakın şuradan şuraya ölçüyorum. Sıfırdan T süresine kadar. Q kadar ısı verilmiş. Eşittir. M'si M K. C'sine herkese bir diyelim. Tamam mı? Herkesinki bir olsun.
Delta T'si ne? T'den iki T'ye gelmiş. Fark T kadar. Tamam. Şimdi L için yapalım. Q'su ne kadar? Bakın buradan buraya gelmiş. Ne demiştim? T'lere Q diyebilirim. Q'su bunun ne oldu? iki Q eşittir. M'si kaç? M L çarpı C'si bir zaten. T'si T'den iki T'ye geldiği için fark T. Geldim N cismine. Q'su iki T olduğu için iki Q almış. iki Q eşittir. T'si sıfırdan iki T'ye çıkmış. Dolayısıyla kütlesi de M N ise burası da iki T derim. Buradan ne oldu? Bakın. Buradan şu ikiler e, gider. Bu ikileri götürelim. M N Q bölü T olur. M K da Q bölü T olur. Dolayısıyla N ile K eşit olur. M L ne olur? Bakın M L iki Q bölü T olur. Yani iki kat daha fazla olur. Dolayısıyla M L büyük olacak bunlardan. M L diyelim. Bu da C şıkkına denk gelir. Geçtik. Buna bakalım. Küçük bir odaya sıcaklıkları farklı olan eşit kütleli diyor. Hepsinin kütlesi M. Evet. Tamam, bu soruyu çözmüştük. Geçiyorum. Tamam. Buna bakalım. Deniz kenarında yapılan deneyde ısıca yalıtılmış kapta bulunan sıfır derecedeki suya sıcaklığı sıfırın altında olan bir buz parçası atılıyor. Şimdi grafiğimizi hemen çiziyoruz. sıfır derecedeki su. Su burada. Bakın A B noktalarımız vardı ya. Buraya su sıfır derece. Sıfırın altında buz var. Eksi elli derece diyelim. Tamam mı? Bu da buz. Tamam. Bir süre sonra ısıl denge kuruluyor. Isıl denge nerede kurulacak? Şu aralıkta bir yerde kurulacak. Yani şu arada bir yerde olacak. Su buz karışımı olduğuna göre diyor. Denge kuruluyor. Su buz karışımı olmuş. Su buz karışımı diye bize verdiğine göre o zaman ne olacak? Şu A'dan B'ye kadar olan şu arada bir yerde olacak. Yani A da olmayacak, B de olmayacak. A ile B arasında bir yerde olacak. Burasının sıcaklığı kaçtır? sıfır derecedir. Kaba atılan buzun bir kısmı erimiştir.
Kaba atılan buzun bir kısmı erimiştir. Bu doğru mu? Bu yanlış. Neden? Çünkü suyun zaten sıfır santigrat derece. Buzu eritemez. Buz sıfır dereceye gelir ve burada kalır. Su zaten su olarak duruyor. Dolayısıyla şu aralıkta bir yerde olmuş oluyorlar. Tamam. Kaptaki suyun bir kısmı donmuştur. Kaptaki suyun bir kısmı, evet, bu doğru. Çünkü e, su ne yapacak? Bu tarafa doğru kayacak. Hani dedik ya şu arada bir yerde olacak diye. Çünkü bu da eksi elli derece. Suyu e, dondurarak bu da A'ya doğru yaklaşıyor. Kaptaki suyun sıcaklığı azalmıştır. Suyun sıcaklığı azalmaz. Çünkü suyun sıcaklığı azaldığı anda e, ne olması lazım? Sıfırın altına düşmesi lazım. O da buz olur zaten. Su olmaz. Dolayısıyla üç de yanlış. Yalnız iki B şık. Geçiyorum. Deniz kenarında ısıtıcıya yalıtılmış bir kaptaki su buz karışımı ısıtıldığında kaptaki suyun kütlesi karışıma verilen ısı grafiği şekildeki gibi oluyor. Buna göre hangileri doğrudur? Şimdi bakın. Şöyle büyütelim az. Tamam. Şurası M kütleli işte buz. Sonra ne olmuş? Su olmuş. iki M olmuş. Bu ne demektir? Yani e, suya M daha eklenmiş. Demek ki suyun da kütlesi M'ymiş. M'den iki M'ye geldiği için. Zaten suyun kütlesi arttığına göre bu buzdan gelir. Başka bir yerden gelmez. Başlangıçta kaptaki suyun kütlesi buzunkine eşittir. Bu doğru. Verilen ısı Q değerine ulaştığında kaptaki buzun tamamı erimiştir. Evet, erimiştir. Bakın bundan sonra zaten e, suyun kütlesi artmamış. Ama halen su verildiği halde suyun kütlesi artmamış. Demek ki buz tamamen erimiştir. Bu da doğru. Suyun son sıcaklığı sıfır santigrat derecedir. Şimdi bakın bu noktada A noktasında buz tamamen eridi. Tamamen eriyince, su olunca artık şu bizim e, grafiğimize gelelim. Tamamen eriyince şurası suydu. Buraya e, hatta ifadelerimiz hep aynı olsun. Şimdi buraya A noktası diyelim. Şimdi burada ne oldu? Buz tamamen eridi. Burası su. Sen azıcık daha ısı verirsen bu su olur. Şey, sıfır dereceden fazla olur derecesi. Dolayısıyla sıfır olamaz. bir ve iki olacak. C şıkkı olacak. Evet arkadaşlar, bu bölümde burada sona ermiş oldu. Şimdi diğer videolarımızı da izlemenizi tavsiye ediyoruz. Ayrıca kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi, yorumlar yapmanızı, desteklerinizi tabii ki bekliyoruz. Teşekkür ederiz.